Uzun zamandır kansızlığım vardı. İbrahim Bey'den çemen. Aa, çemen. Kansızlık sorunum vardı. Çemen seti kullandım. Çok faydasını gördüm. Kendimi şimdi daha iyi hissediyorum. Kansızlığım da hafifledi. Kullanmaya devam edeceğim inşallah demiş. Çemen. Çemen, çemen ekstraktı, çoban çökerten ekstraktı, cüce palmiye ekstraktı, yulaf ekstraktı, maka ekstraktı, ısırgan ekstraktı, alfa lipoik asit ekstraktı, çinko, bor, magnezyum, metilsülfonil metan içerir. Kan yapıcı. Kan yapıcı. Halsizlik yarması, yorgunluk için ideal. Kolesterol, lipid, trigliserit düşürür.